Değerli dostlar, kıymetli hemşehrilerim, kıymetli mahalle sakinlerim. Tabii malumunuz yaklaşık bir yıldan beridir akmayan, kuruyan çeşmemizi bugün itibariyle akıtmaya başladık. Yaklaşık iki aylık bir enerjiden sonra, bir çalışmadan sonra iş makinalarının zoruyla eski ismi Horhor mevkii, yeni ismiyle Askeriye Dağı'ndan yaklaşık üç buçuk kilometrelik isale hattı döşeyerek yeryüzüne çıkan, su üstüne çıkan, suyun da cazibesini arttırarak iş makinalarının zoruyla görüyorsunuz. Maşallah en az saniyede sanırım en az yirmi yirmi beş litre su akıtıyoruz. Vatandaşlarımıza, Akçakiraz'ımıza, özellikle Yüzbaşı mahalle sakinlerimize hayırlı uğurlu olsun.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben e, Akçakiraz Kıraç Mahallesi Muhtarı Ahmet Akgül.
Efendim bize Akçakiraz'ı anlatır mısınız? Akçakiraz ne zaman belde oldu? Ee, Akçakiraz'da hayat nasıl devam ediyor?
Vallahi Ela, e, Akçakiraz'da e, bin dokuz yüz yetmiş dörtte belde oldu. İşte şu anda yani beldemiz tarımla ve hayvancılıkla uğraşmakla zamanımız geçiyor. Vallahi bugün bu sene yani e, yağmurlardan dolayı biraz ekinlerimiz falan güzel. Yani vallahi sıkıntımız biraz işte bu pandemiden dolayı, ondan sonra depremden dolayı biraz sıkıldık, zorluk çekti.
Genç nüfusumuz ne kadar efendim? Genç nüfus da yoğun mu?
Vallahi şu anda on bin nüfusa falan yakınız da genç nüfusumuz evet yani bir üç bin falan.
Yerli nüfus mu bunlar efendim, yoksa şehir dışından gelenler de var mı?
Yok, şehir dışından bizim buradan var da yani çok değil. Yani var, Bingöl'den gelen de var, Diyarbakır'dan gelen de var. Yani ağırlıklı yani bu Elazığ insanı.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz efendim? Adınız nedir? Adınız soyadınız amca.
Hedir Dündar.
Efendim kaç yılında geldiniz Akçakiraz'a?
otuz yedide geldim arada.
Nereden geldiniz efendim?
Maden'in Koçkara köyünde.
O dönemden bu yana çiftçilikle mi ilgileniyordunuz? Ne iş yapıyordunuz? Nasıl geçiniyordunuz?
Vallahi ben ne yapıyordum işte, biz geliyoruz bize çiftçi arpa, buğday, pancar ekiyorduk, başka bir şey yapmıyorduk.
Pancar yine ekiyor musunuz peki amcam?
Yok, şimdi on beş tane diyorum, daha para geldi etmedi, ben vazgeçtim, terk ettim, odur budur. Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Daha ekimi bıraktınız.
Yok işte o pancarda emekli oldu. Odur, başka bir şey yok.
Akçakiraz sizin zam- e, gençlik dönemlerinizde nasıldı amcam? Şimdi nasıl?
Ya eskiden her şey iyiydi, şimdi her şey kötü oldu. <laughs>
Teşekkürler amcam.
Ben de
Efendim öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Zülfü Ormanoğlu, AKÇAKİRAZ Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürü olarak görev yapmaktayım. Beldemizi AKÇAKİRAZ Beldesi Elazığ'ın en güzel şirin beldelerinden biridir. İki yol ağzına Diyarbakır Bingöl yol ağzına geçmiş bir yerdedir. Beldemizde hayvancılık ve tarım ön plandadır. iki bin on dokuz yılında yapılan bu kültür evimizde kültür evi bünyesinde Kadın Yaşam Merkezi, kadınlara yönelik istihdam yapılıyor. Kültür evimizde nikah işlemleri, tahsilat bürosu, bürosu var vatandaşların aşağıya gitmemesi için, yakın mahallede ödemeler yapmalar için yardımcı oluyoruz. Burada kültür evinden nikah, beldemizde ve dışarıdan gelen insanların nikahlarını kıyıyoruz. Belediye meclis toplantıları burada oluyor. Öğrencilere yönelik olarak yazın Kur'an kursu öğrencilerinin buralarda bir çalışma yapıp bunları götürüp olimpik yüzme havuzlarına götürüp en azından bir etkinlik çerçevesinde belediye, belediye başkanımızın katkılarıyla bunu götürdük. Orada öğrenciler hiç hayatında havuz görmeyen insanları havuzlarla tanıştırdık. Burada resim falan çektik. Çocukların bütün ihtiyaçlarını giderdik. Gelme, gitme. Ondan sonra burada zaten nikah falan yapıyor. Meclis toplantıları. O şekilde öğrenciler gelip üniversite hazırlanan Y K S çalışan öğrenciler gelip burada ders çalışıyorlar. Kültürel olarak ne gerekiyorsa kendilerine yardımcı oluyoruz.
Peki efendim, e, ekonomik anlamda beldemizin gelirleri nelerdir? Vatandaşlar nasıl geçimlerini sağlıyorlar?
Beldemizdeki insanlar genellikle tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorlar. Göç alan bir yerdir. Genelde buranın zengin bir, Elazığ'ın yani zengin bir beldesidir. Yani insanlar ve maddi durumları yüksek olan insanların çoğu buralarda oturuyor. Çalışmalarınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyoruz. Beldemizi tanıttığınız için.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Eyüp Kılıç, Altın Çevre sakinlerindenim.
Efendim bize e, köyünüzü tanıtın desek, anlatın desek neler söylerdiniz?
Abi e, köyümüz eski bir Ermeni köylerinden olmaktadır. İlk e, göçmenleri Macirler deriz biz. E, Atatürk'ün yerleştirdiği kişilerdir bunlar. Bizler de e, köyün geneli olarak da sene yetmişlerde, yetmiş beşlerde, seksenlerde gelen oldu. E, köyümüze birçok ilden, ilçeden, Elazığ'ın e, dışarılardan çok göç aldı. Ama çok şükür köyümüzde herhangi bir e, kötü bir huy, kötü bir ahlak falan hiçbir şey yok şu anda çok şükür. Köyümüz yani ova köylerinin içerisinde seçili köylerden bir tanesidir, mahallelerden bir tanesidir.
Eskiden nasıldı efendim insan ilişkileri veya siz çocukken yaşadıklarınız?
Biz e, çocukken tabii e, yeni nesil keşke bizim gibi olmak olmasını isterdik. E, tabii ki yeni nesile pek iş, acı yani iştah açıcı bir şey diyemiyorum. Ama inşallah başımızdaki büyükler, bizler gençler olmak üzere ellerimiz üzerinde, gözlerimiz üstünde. Ee, inşallah onlar da daha iyi, bizden daha iyi olması için çaba biz hepimiz gösteriyoruz. Köy halkı olarak, mahalle sakinleri olarak elimizden geleni yapıyoruz gençlerimize.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, sağ olun.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ömer ben.
Efendim eski anılarınızı anlatın desek neler anlatırdınız?
Rahmetli anam dedi ki bak dedi hadi gidek. Nereye? Mezre'ye. Mezre dediğin zaman bizim bu Elazığ yani. Harput'ta annem yine oradalardı. Şey ana, nenem. Nenem buradan giderdi, anam aşağıya biner giderdi oraya. Mezre'ye gideyim der. Harput'a demezlerdi. Harput şehir daha o zaman. Öyle değillerdi. O zaman öyle konuşurlardı.
Kaç yıldır burada oturuyorsun?
Hemen hemen yetmiş yaş daha fazla var ya. yüz elli senelik biz burada Ermeni zamanı annem gel gelmiş buraya. <clears throat> Annem gel Ermeni zamanı gelip otururlardı diye benim ev altı yüz metre. Diye yedi sekiz ev oturuyor. Biz sığmıyor şimdi oraya. Bir tek altı yüz metreye altı yedi ev oturuyormuş. Şimdi biz sığmıyoruz oraya.
Eskiden tarım hayvancılık nasıldı peki?
Ola hayvancılık çok hoştu o zaman diyeyim de köyde bir, iki, üç, dört sürü davarı vardı. Nahır toplanırdı, inek, davar, işte şimdi çoktu. Hemen hemen iki bin tane yakın davar vardı. E şimdi bilmiyorum daha eskinin şeyi geçti gitti.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Sezai Taşlı.
Efendim beldenizdeki eğitimle Alakalı, eğitim kurumlarıyla alakalı bize bilgi verir misiniz? Kaç okulunuz var? Neleriniz var?
Azim abi gel.
Valla bizim şimdi Altın Çevre Erpinik Köyü eski ismi. Ha bizim şimdi burada iki tane okulumuz var. Biri şu anda tam faaliyette devam ediyor. Biri de yapılıyor. Babaküstü Mahallesi'ndeki okul yeni yapılıyor. E, burada sekiz yıllık var. E, orada e, yani ilkokullar oraya gidecek, sekiz yıllıklar oraya gidecek, ilkokullar buraya gelecek. İki tane okulumuz var. E, Erpinik Köyü'nde iki tane Kur'an kursumuz var. Yetiştirilen hafızlarımız var. Sağ olsun Yusuf Yazar, bizim bizim Yusuf Yazar Erpinik'in hocası, imamıydı. Şimdi Kur'an kursunun müdürüdür. E Allah onun hepsinden de razı olsun, ondan da razı olsun. Tabii ki o da çok bize faydası ve katkısı oldu köyümüze. Aynı zamanda hafızlarımızı yetiştirdi. E, iki tane de Kur'an kursu, bir erkek Kur'an kursu var. E, cami olarak da zaten bizim e, Medine Camii yeni yapılıyor top sahasının orada. E, artı bir, iki, üç, dört tane, beş tane camimiz vardır. Evet, camimiz de vardır. E, herkesten de Allah razı olsun. Camilerimizi de tabii ki birlik, beraberlik içerisinde yaptılar. Bir tanesi de yarımdır, halen daha devam ediyor, bitmek üzere. E, burada da zaten yine ibadetlerimize devam ediyoruz. Yapılı camilerimiz var. Aynı o şekil. Bizim köy çok güzel bir köydür. Eski ismi Erpinik'tir.
Altı çevre Erpinik'in nüfus ağırlığı genelde kimler oluşturur? Yerli halk mı, dışarıdan göç?
Valla daha önce yerli halkı oluşturuyordu. Ee, tabii göç oldu, gittiler, şey yaptılar. Şu anda dengeli, eşit halde sağlanıyor. E, yabancılar geldi. Bizim köyden gidenler oldu. Mesela yerli köy, yerli vardı. Mesela macir vardı. E, değişik şey, yani mesela şeylerden gelince buradan ufak ufak gittiler yani.
Hadi gel hadi sen de hadi gel.
O şekilde. Tabii hep beraber aynı şekil bizim köy temizdir. Yani öyle hır, gür, şudur budur yoktur. Ne var biliyor musun? Kardeşlik şeklinde dediğin gibi bizi abi kahvemiz var burada, gelir otururuz, oyun oynarız. Ya ne bileyim olur yani. Böyle devam ediyor. Ben teşekkür ederim kardeş.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Atif Öğütçü, Bingöl Karlıvalıyım. iki bin on dörtten beri buraya atandım. Burada görev yapmaktayım. iki bin on dörtten bu yana, yani zaten iki bin on dörtte burası açıldı. Ben açıldıktan birkaç ay sonra buraya atandım. Ondan bu yana iki yıl yurt dışı görevim oldu. Onun haricinde sürekli buradayım. Burada görev yapmaktayım. yüz on iki tane mezun verdik.
Şu an e, yukarı kursumuzla beraber, yüzüne eğitimi gören öğrencilerimizle beraber yüz iki tane öğrencimiz, hafızımız örgün eğitimle beraber hafızlık e, yapmaktalar burada. Yani bu öğrencilerimizin bir kısmı şu an üniversiteye devam edenler var. E, daha yeni yeni göreve başlayan birkaç tane öğrencilerimiz oldu. Yani bu şekilde.
Eğitimlerde devam ediyorsunuz hocam.
Evet.
Hocam peki yetiştirdiğiniz böyle bilinen hafızlarımız var mı? Başarı elde eden, büyük başarılar elde eden hafızlarımız.
Ee, yani elhamdülillah her sene bölge yarışmalarına gidiyoruz. Ee, geçen sene değil, evvelki sene ben yurt dışındayken yani Türkiye finaline de bir e, öğrencimizi göndermiştik. Yani e, henüz Türkiye birinciliği yakalayamadık. İnşallah hedefimiz e, Türkiye birinciliğini de yakalayabilmektir. Yani e, bu yönde çalışıyoruz, çabalıyoruz. Yusuf hocamız, diğer arkadaşlarımız. Burada özveriyle görev yapmaya çalışıyoruz. Yani Kur'an'ı nasıl sevdirebiliriz? E, nasıl bunları hafızlığa sonrasına, e, hafızı bitirdikten sonra e, Arapçayı öğrenip, e, manasını öğrenip e, hayatlarına tatbik edebilirler. Nasıl kendilerine faydası olacak, insanlara, insanlığa, bütün Müslümanlara nasıl faydalı olabilecekleri açısından e, faydalı olmaya çalışıyoruz. Yani bizim yaptığımız burada budur.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
E, ben teşekkür ederim. Allah razı olsun. Geldiğiniz için, bizleri ziyaret ettiğiniz için, bizlere bu fırsatı verdiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Eyvallah, selametle.
Sarp eyle gece gündüzün bir hele dürdanesi.